Diş hekimliği pratiğinde uyguladığımız en yaygın minör cerrahi girişimlerinden birisi diş çekimi. Tüm hastalar hayatlarının bir döneminde diş çekimi yaptırmak mecburiyetinde kalmaktadırlar. Süt dişlerinin kendi kendine sürememesi durumunda çok erken yaşta bile çocuklardan diş çekimi yapmaktayız. Çok ilerlemiş çürüklere bağlı olarak ya da kemik ve diş eti kaybına bağlı olarak e, diş çekimi yapmak zorunda kalabiliyoruz. Veya çenelerde yeteri kadar yer olmadığı durumlarda yirmi yaş dişlerinin çekilmesi mecburiyeti doğabiliyor. Hatta bazı durumlarda yirmi yaşları daha süremeden e, çekmek zorunda kalabiliyoruz. Diş çekimi işlemi genelde insanların korktuğu bir işlem ama aslında uyguladığımız en basit cerrahilerden birisi. Tabii ileri cerrahi çekimler de oluyor, gömük çekimler gibi, ama normal diş çekiminde hastalar kliniğe geldiği zaman önce lokal anesteziyle dişin çekileceği bölge uyuşturuluyor. Ondan sonra hastalar zaten işlem sırasında herhangi bir ağrı sancı hissetmiyorlar. Ama çekim sırasında ağız içinde yapılan manevralardan ötürü e, hastalarda baskı hissetme veya bir tedirginlik durumu ortaya çıkabiliyor. Bunu da tabii hekim hastayı rahatlatarak çözmek durumunda. Ortodontik tedavilerde de çekim yapmak mecburiyetinde kalabiliyoruz. Yer darlığının fazla olduğu durumlarda bazen mevcut dişleri sıralayabilmek için sağlıklı dişlerden bir veya birkaçının çekimi mecburiyetinde kalabiliyoruz. Bu tedavi sonunda hastalara herhangi bir dezavantaj olarak dönmüyor. Çünkü çekimden sonra meydana gelen boşluk diğer dişlerin sıralanmasıyla kapandığı için hastalar tedavi sonunda herhangi bir boşluk, ayrıklık, eksiklik hissetmiyorlar. Yani genellemek gerekirse çürük vesaire çeşitli problemlere bağlı olarak veya ortodontik tedavi amaçlı herhangi bir sebeple diş çekimi herkesin başına gelebilir. Burada önemli olan hekimin hastayı rahatlatması ve çekim sürecini konforlu bir şekilde geçirmesini sağlamasıdır.